Biz insani olarak Hazreti Peygamber'i savunuyoruz. Ama Kur'an-ı Kerim öyle bakmıyor. Çok sert eleştiriyor. Abese ve tevella en ca'ehul ama. Görme engelli sahabi kendine geldiğinde yüzünü ekşitti ve sırtını döndü ona diyor. Ve diğerlerine, müşriklere yöneldi. Sana ne diyor? Sana ne diğerlerinin ne yapacağından, Müslüman olup olmayacağından. İşte diyor peygamber beyaz tenliydi. Be, peygamberin kendisi mi dedi ki ben beyaz tenliyim böyle kaydedin. Öbürü esmerdi diyor. Bayağı esmere yakındı. Sana ne adamın esmerliğinin, beyazlığının? Yahudiler en büyük ırkçı idiler. O ırkçılığa reddiye olmak üzere, çünkü babadan geliyor o ırkçılık. Hazreti İsa babasız dünyaya getirildi ki ırkçılığın dibine kibrit suyu dökülsün.
İstanbul Okulu'ndan herkese merhaba. Sevgili seyirciler, bugün konusu Peygamber Efendimiz, Mekke'nin önde gelen inkarcıları ve engelli bir sahabi olan Abese suresinden bahsedeceğiz. Konuğumuz Profesör Doktor Şaban Ali Düzgün. Merhaba hocam.
Merhaba.
Hocam bu bölümde Abese suresinden bahsetmek istiyoruz. Burada geçen bir hadise var. Peygamber Efendimizin Mekke'nin e, önde gelen inkarcılarıyla oturduğu bir meclise sonradan dahil olan e, engelli bir sahabiden bahsediyor bu sure ve Peygamberimizin kendisini gördüğünde, o engelli sahabiyi gördüğünde yüzünü ekşitmesi meselesi var. Bunun üzerine gelen bir Abese suresi e, var. Bunun hakkında konuşmak istiyoruz. Bu durumu siz nasıl görüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu bizim için ne ifade ediyor?
Yani bu Abese suresi gerçekten Hazreti Peygamber'e sitemler. Kur'an-ı Kerim ona itap diyor ve Türkçe'yi çevirirken bazen azarlamalar diye tercüme ediliyor. O Allah'ın peygambere azarlamaları. Birkaç surede var bu neden yaptığı ama ben onu azarlama kelimesini çok nezaketsiz doğrusu buluyorum. Sitem diye tercüme etmeyi daha e, iyi bir tercüme olarak düşünüyorum. Dolayısıyla burada sitem çok esaslı bir durum var. Alimler bayağı uğraşmışlar. Bu ayetleri yorumlamakta zorlaş- zorlanmışlar yani. Hazreti Peygamber'e yakıştıramamışlar yüzünü ekşitmeyi. Üstelik de görme engeli olan Abdullah İbni Ümmü Mektum adlı sahabi sevilen bir isim, Peygamberimizin de sevdiği bir isim. Ama o arada ne oldu da niye orada müşriklerle statü sahibi, kendisini ayetlerden anladığımız kadarıyla müstahni gören, öyle ayet geliyor arkasından. İnsanlara bir anlamda yöneliyor.
Sahabiyi öteliyor. Bunu yakıştıramadıkları için burada yüzü ekşiten peygamber değildir, oradaki müşriklerdir diyen alimler de var. Ama öyle görünüyor ki e, ayetlerin bağlamı, akışı okunduğunda evet burada yüzünü ekşiten Hazreti Peygamber. Bunu Maturidi yorumlamaya çalışıyor. Diyor ki Hazreti Peygamber bunu yaptı çünkü yapmaya çalıştığı şey çok büyük bir şeydi. Neydi o? Şimdi kabile eskiden beri denir, bir millet e, kralının dini üzeredir. Yani bir kabilenin reisini eğer Müslüman ederseniz bütün kabile reisle beraber Müslüman oluyor. Yani peygamberin davası, oradaki çağrısı, iddiası, uğraşı o adamlarla ilgili değil sadece. Arkada çok daha büyük bir kesim var. Onları kazanmaya çalışıyor. Kabileleri bir. İkincisi, yaptığı şey kendi kişisel davası da değil. Nihayetinde Allah için bir şey yapıyor. Allah'ın dinine çağırıyor. Dolayısıyla yüzünü ekşitse dahi bu onun kişisel bir zafiyeti olarak görülmemelidir diye bir yorum yapıyor Maturidi. Dediklerine katılıyorum. Doğru. Ama Kur'an-ı Kerim buna rağmen, yani biz insani olarak Hazreti Peygamber'i savunuyoruz ama Kur'an-ı Kerim e, öyle bakmıyor. Çok sert eleştiriyor. Abese ve tevella en ca'ehul a'ma. Bu görme engelli sahabi kendine geldiğinde yüzünü ekşitti ve sırtını döndü ona diyor. Ve diğerlerine, müşriklere yöneldi diyor. Sana ne diyor? Sana ne diğerlerinin ne yapacağından, Müslüman olup olmayacağından, kabilelerinin işte onlara tabi olarak Müslüman olup olmayacağından, sana destek verip vermeyeceklerinden. Çünkü güçlü insanları kazandığın zaman kendini de bir tür daha güvende hissedersin. Bu refleks, bu motivasyon da var. Tamam, bunları anladık ama sana ne diyor bu? Sen diyor tek bir kişiye, Müslüman olan o engelli sahabiye o hareketi yapmayacaksın. Kella ifadesini orada kullanıyor. Kella, sakın bir daha böyle bir şey olmasın olarak yorumluyor onu bazı alimler. Kella, sakın bir daha böyle bir şey yapma. Yani çok aslında çok e, dozajı çok yüksek bir e, uyarı görünüyor gerçekten. Çünkü sahabi diyor ki belki o kişi gelecek, seni dinleyecek ve oradan aldıklarıyla gidecek, yetezekka. Yani kendisini arındıracak, rahatlayacak, Senin şu ana kadar sana destek veren, bütün zorluklara göğüs geren bir insana böyle davranma hakkın yok. Buradan çıkan, yani Hazreti Peygamber buradan ders çıkarmış mı? Çıkarmış. Ne yapmış? Her karşılaştığında Abdullah İbni Ümmü Mektum'la her karşılaştığında şunu söylermiş. Nasılsın? İyi misin? Ey kendisi için Rabbimin bana, bana sitem ettiği kişi dermiş. Her karşılaştığında yine namazda kolay kolay Hazreti Peygamber olmadığında imamlık yap, milletin önüne geç diye öyle herkese imamlığı bırakmazmış. Abdullah İbni Ümmü Mektum onlardan birisiymiş. Yani bir tür onurlandırmak için bu yaptığını, yani gönlünü almak için onu,
Aslında bir hatanın da telafisi var burada.
tabii bir hatanın da telafisi var.
Hı hı.
Burada epey alınacak dersler var. Yani bunların bana sorarsanız en önemlisi Kur'an-ı Kerim'in elde var olan bir insanı engelli oluşunu da burada dikkat almak lazım. Engelli oluşu aslında pozitif ayrımcılığı hak ediyor. Yani bir insana bir e, kötülük yapa, yaptık diyelim bir insana ama bunu engelli gücü olmayan, size karşı koyamayacağını bildiğiniz birisine yaparsanız bu çok daha büyük bir günah, çok daha büyük bir hatadır. Dolayısıyla engelli bir zat o engeline rağmen senin kapına gelmiş, kapını çalıyor. Bana ne olur faydalanabileceğim bir şey söyle ya Resulallah diye kendinde hissettiği bir boşluğun vahiyle senin tarafından doldurulmasını istiyor. Bir arzusu var, bir şeyin peşinde, tamam. Yetezekka diyor, temizlenecek, arınacak, bir fayda elde edecek. Onun peşinde bir de öbür tarafta bir grup var, sana direniyor, direniyor inkarcılar. Sen onlarla uğraşıyorsun. Değmez diyor. Bu kadar Kur'an-ı Kerim'in mantığı, inanan bir insan, engelli ya da değil, inanan bir insan, bu yola bütün çabasını, başını koyan bir insan o kadar değerlidir ki, o kadar onurludur, o kadar saygındır ki sen onun onurunu incitemezsin. Buradaki red anlık bir olaydır. Yüzünü dönme, yüzünü ekşitme anlık bir olaydır. Peki ne olur anlık bir olay? Rencide eder, incitir. Bence hassasiyet burada. Terazi, çok hassas bir terazi kuruyor Allahu Teala. Ve Peygamberimizin yüzünü ekşitmesini o sahabi görmüyor ama bir şeyden haberi yok. Ama Kur'an-ı Kerim bunu afişe ediyor. Bunu kitaba alıyor, ebediyen insanların okuyacağı bir metne dönüştürüyor. Tarihsel bir hafızayı sürekli hatırlanacak bir olaya dönüştürüyor. Niye böyle yapıyor? Bu aslında Hazreti Peygamber e, Özelinde hususi olarak ona gelmiş görünüyor. Özelinde tamim etmek, genelleştirmek ve bundan sonra insanlar arasında bir tercih yapacaksanız, insanlarla oturup kalkacaksanız, insanlarla sohbet edecekseniz o insanların nasıl bir karaktere, nasıl bir hedefe, nasıl bir amaca yöneldiğini dikkate alın ve ona göre onlara vakit ayırın, ona göre meclisinizi kurun yönlendirmesidir.
Hocam, Kur'an-ı Kerim'de bunun gibi çok fazla örnek var. Yani e, insan haklarına dair, pozitif ayrımcılığa dair çok fazla örnek olduğunu görüyoruz. Siyahi olan e, bireylerle ilgili, bazen kadınlarla ilgili, bazen bu, bu, bu şekilde engelli bireylerin e, haklarıyla önemsenmesiyle ilgili çok fazla örnekleme rastlıyoruz. E, burada ama gördüğümüz olayda insan olmanın sınırıyla peygamber olmanın e, görevleri arasında da bir denge var sanki. Bunu nasıl okumamız, görmemiz gerekir?
Çok güzel, çok güzel. Şimdi yani peygamber toplumun hem yani inananlar topluluğunun zirvesindeki, tepesindeki isim. Engelli olarak görülen şahıs engelli olduğu için toplumda küçümsenen birisi değil. Yani toplumun öyle bir algısı yok. Ama nihayetinde statü sahibi olmayan birisi. Kur'an-ı Kerim'in bu tür durumlarda yani bir, kendisini her şeyden müstani gören, toplumun mütref dediği varlıklarıyla ve sahip olduklarıyla şımarmış ve her şeyden müstani kendisini gören, yani biz hiçbir şeye maddi manevi muhtaç değiliz ve olmayacağız diyen bir grup var. Statü sahipleri herkes öyle görüyor ve öyle konumlandırıyor. Bir de diğer de işte orada kendi halinde bir insan var. Hazreti Peygamber'in bu iki grup arasındaki tercihini peygamber olarak, yani Abdullah, Abdullah'ın oğlu Muhammed olarak senin konumun farklı diyebilirsin ki ben bu statü sahiplerine biraz yaklaşayım ama peygamber Muhammed olarak engelli sahabinin yanında olman lazım. Yani kırk yaşına kadar ki Muhammed'i kırk yaşından sonraki Muhammed'den ayıran şey daha önce var olan kriterlerin insanlar arasındaki e, ilişkilerini kuran kriterlerin ile bundan sonraki kriterlerin değişti. Kur'an-ı Kerim'le muhatap olduktan sonra Kur'an-ı Kerim'in müdahale ettiği toplumsal şartlar çok güzel ifade ettiniz onu. Yani geri bırakılmış gruplar.
Dezavantajlı gruplar. Bunlara Kur'an-ı Kerim mustazaf diyor. Kendi kendilerine zayıf düşürülmüş değil. Zayıf kalmış değil. Bunlar kurulan toplumsal düzenin zayıf düşürdüğü. Sizin kurduğunuz ekonomik ilişkiler kadınları diyelim toplumun dışına itmiş. Zayıf kaldılar. Ya da kurduğunuz hiyerarşi işte engellileri ikinci plana itmiş. Zayıf düşürüldüler. Dolayısıyla din kurduğu sistematik yapıyla, yani sistematikten kastım sürekli işlemesini sağlayacak bir e, işlerliğe onu kavuşturmak suretiyle dezavantajlı gruplar dediğimiz, işte siz anladınız, siyahi olan toplumda, Arap toplumunda e, görürsünüz yani kadınlarla ilgili betimlemeler, tanımlamalar yapıyor. İşte beyaz diyor. Ya peygamberin hanımlarını bile e, anlatırken işte beyaz tenliydi diyor. Ha, peygamberi anlatırken bile beyaz tenliydi. Sanki tenin beyaz olmasıyla esmer olması, siyahi olması onun kendi tercihi. Dolayısıyla orada bir etik değerlendirme varmış gibi yani. Ne alakası var? Hani bütün üstünlüğün tek kriteri takvaydı. Hiç değilse ya bu tarih yazımı bile başlı başına İslam'ın, dinin karakterini ele veriyor. Aslında dinin karakteri bu değil. Evet. Ama onu anlatan insanların kendi yaşam kriterlerini, insan kriterlerini dine giydiriyorlar. İşte diyor peygamber beyaz tenliydi. Be- peygamberin kendisi mi dedi ki ben beyaz tenliyim böyle kaydedin? Öbürü esmerdi diyor. Bayağı esmere yakındı. Sana ne adamın esmerliğinin, beyazlığının? Kesinlikle. Yani şimdi bakın ırkçılığın, ben şöyle diyorum, Yahudiler en büyük ırkçı idiler. O ırkçılığa reddiye olmak üzere, çünkü babadan geliyor o ırkçılık. Hazreti İsa babasız dünyaya getirildi ki ırkçılığın dibine kibrit suyu dökülsün. Hepiniz aynı anne ve babadan geliyorsunuz. Adem ve Havva'dan geliyorsunuz. Çok Havvalar, çok Ademler mi var hocam? Aynı Adem ve babadan nasıl geliyoruz işte falan. Tartışma o değil. Bu etik bir kabuldür her şeyden önce. Nedir o? Aynı anne ve babadan geliyorsanız ırkçılığın reddidir. Kimse kendisini ben işte beyazım, ben sarı ırkım, ben işte siyahiyim, bir üstünlüğe, bir savunmaya girmesinler. Yani burada çok daha etik, her şey etik temelde inanın. Biyolojiden bahsettiğimizde de, ırk işte tenden bahsettiğimizde de geliyoruz bir etik temele oturuyoruz. Burada da Abese suresinde de nihayetinde bir onurun incitilmesidir bütün mesele. Ve onu Hazreti Peygamber düşünebiliyor musunuz yani? Statü olarak çok dipteki dibe itilmiş, öyle kabul edilmiş. Halk öyle kabul ediyor. Ama halkın ittiği, engellediği bir varlık için, birisi için Kur'an-ı Kerim en sevdiği peygamberine gerekirse ben seni alırım, afişe ederim, böyle yaptın derim, sana sitem ederim e, diyor.
Evet.
Meselemiz, meseleyi ben toplumsal tarih bu. Toplumsal tarih, dinin tarihi, kralların tarihi değil.
Filozofların tarihi değil. Dinin tarihi peygamberlerin tarihi. Peygamber de halkın, ezilenlerin, dezavantajlıların yanındadır andığımız gibi. Onun için kadın hakları, işte siyahiler, köleler, bunları konuşurken din bunlara ne getirdi? Bence esaslı şeyler getirdi gerçekten. Esaslı şeyler getirdi. Çünkü onlar için var. Ve Peygamberimizin hitabı da bakarsanız genetiğini sökün. on üç yıllık Mekke dönemindeki doksana yakın sure vardır. Mekke döneminde doksan surenin, kısa surenin genetiğini sökün. Göreceğiniz muhataplar bu çerçevededir.
Evet, genel itibariyle bunlardan bahsediliyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Seçme şansı olmadıkları durumlarla ilgili dezavantajlı e, olmalarının aslında dindeki ne kadar e, korkunç bir yere sahip olduğunu, öneminden bahsediyor böylece de.
Kesinlikle. Yani peygamberi bile bakın Havle'yi Mücadele Suresinde Havle bir kadın için peygamberine sitem ediyor. Seninle tartışan kadının sesini duydu Allah diyor. Orada bir sitem var. Burada bir engelli için sitem var. Gördüğünüz gibi dezavantajlı dönem için, gruplar için e, peygamberini çok rahat bir şekilde hizaya getiriyor Kur'an-ı Kerim.
Peki hocam, e, dileyen ondan öğüt alır ifadesiyle başlayan ayetler var bir de son olarak buraya da değinecek olursak. Evet, buradaki bazı hatalardan bahsediyoruz. Kur'an-ı Kerim de bunlarla ilgili uyarılarda bulunuyor bu şekilde ifadeyle başlayan ayetlerde. Bunların bizim şu andaki hayatımıza empoze etmemizle ilgili e, durumu nasıl görmemiz gerekir? Bu uyarıları nasıl görmemiz, okumamız gerekir?
Yani bu evet bu yani bu tür olaylar Kur'an-ı Kerim'in e, tarihin herhangi bir kesitine hitap etmesi, orada şahısların hitap ettiği şahısların A, B, C şahısları olması olayı tarihsel bir olay yapmaz, olayı e, bir coğrafyaya hapsetmez. Bunları, bu konuşmaların tamamının muhatabı onu şu anda okuyan kişidir. Hikayenin muhatabı şu anda onu okuyandır. Dolayısıyla andığımız üzere nasıl bundan e, öğüt alacaksın, nasıl bundan faydalanacaksın? Umulur ki fayda sağlar. Menfaat kelimesini kullanıyor. Menfaat kelimesi biraz madde içerir. Tezekka iç temizliğidir, zihinsel temizliktir. Bir şey söylersiniz birisine, inanılmaz bir huzur, huşu, haşyet, bunu öyle hisseder ki arınır böyle. Tamam, birçok şey çeker gider. Bu tezekkadır. Ama aynı zamanda umulur ki tenfa'uhu, yenfa'uhu ifadeleri var Kur'an-ı Kerim'de, nefa, maddi faydada. Yani peygamberin yanında bulunmak sadece iç temizliği değil. Diyorum ya, ya sizinle oturmak, sizden bir şey almak, etmek bu menfaat, maddi manevi demek. Her türlü öğüt iki kanatlı. Hem maddi hem Onun içindekiyle alakalıdır. Peygamber, Hazreti Peygamber'in temsil ettiği o dünyada, yani ilahi vahyin onun vasıtasıyla insanlara geliyor olmasında iki, öğüt almanın iki yakasını bir araya getirmemiz lazım. Madde ile manayı, iç dünya ile dış dünyayı, bireysel yaşam ile toplumsal yaşamı, bireysel özgürlükle toplumsal adaleti, hepsini bir arada düşünmemiz gerekiyor. Ancak öğüt o zaman öğüt olur, karşılığını bulur.
Umarım biz de öğüt alanlardan oluruz İnşallah hocam.
İnşallah, inşallah.
Çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, bugün Abese suresinin verdiği mesajdan bahsettik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.